Etrafımda duvarlarla büyüdüm ben. Neden orada olduklarını sorgulamadan. Alabildiğim kadar güneş ışığıyla, görebildiğim kadar yıldızla büyüdüm. Koca dünya sanki sadece kalemin içinde olanlardan ibaretti. Etrafta olan bitenden haberim yoktu benim. Bir gün biri çaldı tuğlalarımdan birini. Korktum, ağlayacak gibi oldum. Tamir ettim. Tekrar çekti tuğlayı. Daha önce hiç duymadığım bir koku doldu içeriye. Hoşuma gitti. Ne olduğunu çözemedim. İnsan anlamlandıramadığı şeylerden korkarmış. Onu da o zaman öğrendim. Duvarımı tamir ettim yeniden. Bir sabah uyandım, baktım ki bir çiçek vardı duvarımda. Bu çiçek bir papatya kadar masum, bir kaktüs kadar dikenliydi. Çok güzeldi. Aynı koku. Dokunmadım. Her gün gül kadar anlamlı, sardunya kadar kendine özgün, orkideler kadar özen isteyen çiçeklerle doldu duvarlarım. Süslerken dünyamı hep fısıldadı bana. Ben de bu çiçeklerden sonsuz tane var. Yıkarsan bu duvarları ulaşırım sana, hepsi senin olur. Günler günleri kovaladı. Duvarlarımda çiçek koyacak yer kalmadı. Sözlerini duydum yeniden. Yık duvarlarını. Dünyanın görüp görebileceği en güzel yaz ayında yıktım onları. Bana tüm o tatmadığım duyguları anlattı önce. Sabırla, şefkatle. Sonra hissetmeyi öğretti. Merhameti, emeği, tutkuyu, özlemi. Bir bebekten farksızdım onun ellerinde. Büyüttü beni. Bir gün yaz bitti. Bir rüzgar doldu damarlarıma. Üşüdüm. Göremedim onu. Yağmurlar karışıktı gözyaşlarıma. Çok üşüdüm. Aradım. Bulamadım onu. Karlar uyuştururken avuçlarımı duyulmadı çığlıklarım. Çok aradım. İzleri kayboldu. Kuvvetli bir rüzgar esti. Yıktı beni. Düştüm. Kalkamadım.